Gerçeğini biz görüyoruz. Onun için Hazreti Musa'da da görüyoruz biz bunu. O ilahi gözetim öyle badirelerden çıkarıyor ki, öyle bir evirip çeviriyor, öyle bir terbiyeye sokuyor ki o zatı adeta o büyük göreve hazırlıyor. Peygamberlik öncesinde de hazırlanıyor. Fakat peygamberlik, nübüvvet ve risalet tamamen gelen mesajla alakalı. Mesajı almak ve mesajı vermekle alakalı. Fakat yetiştirilme işi ondan daha öncesine tekabül etse gerek. Ama asıl sizin ve hepimizi ilgilendiren sual daha sonrası. Yani yirmi üç yıllık süreç içerisinde, yani siz maraton diye ifade ettiniz. Hakikaten mesele de bu sanırım. Yani biz dindarlığı e, şapkalarımızdan bir şapka, takım elbiselerimizden
Takıp çıkaracağımız, değil mi böyle asacağımız?
veyahut da mesleklerimizden bir meslek. meslek. O zaman dincilik olmuyor mu?
Tabii.
Yani tabii ki, tabii ki.
Alınıp satılan bir metaa dönüşmüyor mu?
Bir kez bir şey e, alınıp satılan bir metaa dönüştüğü zaman sattığınız sizin değildir.
Evet.
Sizin değildir. Ondan ötesinde dindarlık çıkarılabilecek bir şey de değildir. Ama çıkarılmaması için meleke haline gelmesi lazım. Meleke haline gelmesi için de sizde melek olması lazım. Meleğinize dönüşmesi lazım.
Meleğin ilhamına açık hale gelmeniz lazım.
Eyvallah. Yani iyi huyun sizde meleğe dönüşmesi lazım. Onun için de özünde ahlak, hulk, hilkat oraya döndü.
Gene oraya döndü.
Yani oraya döndü.
Ahlakın meleke haline gelmesi.
Eyvallah.
Gelmesi.
Onun için Efendimiz'de gördüğümüz şey bu. Mesela bir tanesi geliyor diyor ki e, ya Resulallah işte eşimi e, öpersem oruç bozulur mu? E, yok diyor. E, Hazreti Ayşe'ye geliyor o zat. Demek ki çok ikna olmamış. E, Resulullah ne yapardı diyor. Resulullah oruçluyken beni öperdi diyor. Ama diyor o Allah'ın Resulü diyor.
Hmm.
Yani o farklıydı, o başka.
Şimdi temayüllerden biri devreye girdi.
Temayüllerden biri. <laughs> Ama Resulullah'ın buna bir tepkisi var biliyor musunuz? Bu ona geldiği zaman ben içinizde Allah'tan en çok korkanım diyor.
Evet.
Yani o farklıydı diye işi farklı bir yana sürüklemeyin.
Yan çizmeyin.
Yan çizmeyin. Yani öyle özel şeyler icat etmeyin. Dolayısıyla benim dindarlığımla sizin dindarlığınız mahiyet olarak aynıdır. Onun için ne diyordu? Şunu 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 yapan ahlaki öğütler. Benimle cennette kehateyn. Böyle. Bu şu demektir. Ahirette peygamberlere özel cennet yok.
Yani peygamberlik de dünyadaki bir makam.
Evet, evet. Yani
Bu, bu bunu göstermiyor mu? Onun için وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Gönderilen peygamberlerden soracağım, andolsun peygamber gönderdiğim toplumlardan da soracağım. Hesap soracağım. Şimdi Efendimizin yükü ağırdı. O ağır yükü biz hissediyoruz, okuyunca görüyoruz. Şahit ol ya Rab diye gözlerinden öyle tomurcuk gibi döküşü nedendi diyorsun. Yoksa bir gün diyor Hazreti Ayşe, gece uyuyorum, bir şeyle uyandım, böyle kabus görür gibi baktım, yattığım şilte ıslanmış. Yaş. Bu yaş buraya nereden geldi diye yoklarken Resulullah namaz kılarken gördüm. Ondan o kadar ağlamış ki gözyaşları gelmiş, yattığım şilteyi ıslatmış, beni rahatsız etti. Ve beni uyandırdı. Ben artık dayanamadım. Kalktım, yatağın içine oturdum, bekledim. Resulullah hem ağlıyor hem niyazda bulunuyor. Uzun bir süre devam etti. En sonunda dedim ki ya Resulallah, kendini helak edeceksin. Neden bu kadar? Efela ekun abden şekura ya Ayşe. Ben Allah'a çok şükreden bir kul olmayayım mı? Hazreti Ayşe'nin hatırlattığı da şu: senin geçmiş ve geleceğini Allah affetti diyor. Fetih Suresinin girişindeki ayeti hatırlatırcasına. Belki de o ayet okuyor, bilmiyorum. لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Bu ayet. Yani böyle bir peygamberle karşı karşıyayız. Allah'a karşı da ahlakını bozmuyor. Yani ahlak sadece toplumun içinde gösterilecek bir gösterge değil ki.
bir davra, e, iyi davranışlar malzemesi değil.
Yani bir imaj değil ki ahlak. Biz ahlakı bir imaja indirgedik.
Evet.
Tek başınıza olduğunuzda da ahlaklı olamıyorsanız o değildir zaten. Onun için hesaplı ahlakla hasbi ahlak arasında, ahlaklılıkla ahlaksızlık arasındaki fark kadar fark vardır. Ve neden temelinde, temelinde Allah olmazsa ahlak olmaz? İşte bunun için. Bir şey ki temelinde Allah yoksa ahlak yoktur. Neden? Çünkü Allah yoksa hesabı vardır. Hesaplıdır. Bir e, batılı ticarette ahlaki davranmayı gelir getirici bir unsur olarak gördüğü için yapar.
Bu önemlidir. Rasyoneldir.
Rasyonel ve oyunu kuralına göre oynamak.
Aynen öyle. Rasyoneldir. Bir İngiliz İngiltere'de bir İngiliz'e karşı ahlaki davranmayı toplumun kurallı yaşamasının kendisine dönük bir menfaati olarak görür.
Tabii.
Fakat aynı İngiliz'i Hindistan'a götürüp eski sömürgesinde bir Hintliye karşı aynı davranışı istediğinizde o onu enayilik olarak görebilir.
Beşeri. Tabii.
Hiçbir sakınca da görmez. Bunda bir ahlaksızlık da görmez. Şimdi ahlaki davranışın temel kodları çok önemli. İçinde Allah yoksa bir insan yolda giderken elindeki pisliği bir yetimin başına sürse ve yetim de ağlarken böyle hıçkıra hıçkıra sussa. Siz de üçüncü şahıs olarak izlerken ya ne, ne mübarek bir iş yaptı adam, sevap işledi dersiniz. Peki bunun gerçek ölçüsünü kim koyacak? Allah yoksa kim koyacak? Bir çirkin adam çirkin emellerine alet etmek için küçümencik, öksüz ve yetim kalmış bir kız çocuğunu himayesine alsa. Kime sorsanız ilk anda o davranışı Allah razı olsun dersin.
Erdemli ve ahlaklıdır.
Erdemli ve ahlaklı bir davranış. Peki bunun yüreğini okuyan biri yoksa eğer bu, bu davranışı nereye yazacak? Buyurun. Yani bu çok önemli. Onun için ahlakın temeli de Allah'tır değişim.
Allah yoksa bir sınır yoktur. Bir sınır yoksa da hiçbir şey yoktur.
Eyvallah. Her şey mübahtır.
Her şey mübahtır.
Hocam buna ilaveten bir sorum var.
Evet. Peki efendim. Madem öyle ben size uzatayım. Buyurun. Çok heyecanlı bir şekilde <laughs> olaya atıldınız. Buyurun, isminizi bağışlayın.
Ticaretle uğraşıyorum. Ee, öncelikle İslam alemini, bütün İslam alemine Mevlüt Kandili'ni kutluyorum. Ve e, e, sizi bir muhteşem bir ahlakla donatıldığınız için size peygamberliği verdim derken e, bu muhteşem ahlakı Allahu Teala'nın vermiş olduğu iradeye sahip olduğu için kendi iradesiyle e, muhteşem ahlaka sahip olduğu için mi, yoksa Allahu Teala özel ona bir muhteşem bir ahlak verdiği için olmadığını anlıyorum.
Evet.
Yani herkesin bu muhteşem bir ahlaka sahip olabileceğini e, böyle mi anlamak lazım?
Ee, öncelikle o.
Az önceki soruyla da
Yani e, cümlenin kalıbı ve inneke leala hulukin azim. Yani sen yapı olarak ahlaka, muhteşem bir ahlaka sahipsin. Yani sen peygamberlik için çok iyi bir ham maddeye sahipsin. Bu
Yani Allahu Teala'nın özel bir ahlak, ona özel bir torpil yapıp da ahlak verdiği anlamına gelmiyor.
hayır, hayır o anlama gelmiyor, şu manaya geliyor. Rabbimizin ona, herkese verdiği fıtratı onun geliştirdiği, onun koruduğu, onun beslediği fıtrat toprağını iyi suladığı manasına geliyor. Anladım. Biz Allah Resulü'nde bunu görmüyor muyuz? Bunu nasıl görüyoruz? Hadi söyleyelim. Peygamber değildi. Fakat Hazreti Hatice'nin iş ortağıydı. Sermaye Hazreti Hatice'den, emek Resulullah'tan. Bakınız. Beraber Hazreti Hatice'nin kölesi ile ticarete çıkıyorlar. Şimdi kölenin anlattığı hadiseye bakınız. Çok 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 ibretamiz bir hadise bu. Diyor ki daha Resulullah'ın peygamberliği falan söz konusu değil. Yok ortada. Bir cebine Hazreti Hatice'ye şirkete ait olan paraları koyuyordu. Öbür cebine de